Ne oldu? Söz veremiyorsun değil mi bana? Vazgeçmeyeceksin ondan. Çünkü sen de ona aşıksın benim gibi.
Evet. Aşığım. Ama ben kötü kalpli biri değilim. Bir kadının mutsuzluğu ve acısı üzerine mutluluk inşa edilemeyeceğini bilirim.
Sadece konuşuyorsun. O zaman göster bana bunu.
Sözlerim neden yetmiyor sana?
Yetmiyor sözlerin, yetmez! Sen burada olduğun sürece, sen Tarık'ın gözünün önünde olduğun sürece bitmeyecek. Eğer dürüstsen bana bir söz ver. Bana bir söz ver ve sözünde dur.
Peki. Öyle olsun. Söz veriyorum. Artık ne olursa olsun ondan uzak durmaya çalışacağım. Tarık buraya doğru geliyor.
Tarık. Ne yapacağım ben şimdi? Beni burada görürse çok öfkelenir, her şey alt üst olur. Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Gel benimle çabuk.
Sıla, bana verdiğin sözü sakın unutma.
Hadi hadi yukarı çık çabuk. Tarık Bey gidince inersin. Pencereden geldiğinizi gördüm de.
Güzel. Hadi hazırlan çıkalım. Benim seninle konuşacaklarım var.
Tarık Bey, benim hiç dışarı çıkasım yok da ne konuşacaksak burada konuşsak olur mu?
Bence olmaz. Konuşacaklarımızın hayatımız boyunca hatırlayacağımız hoş bir anı olarak kalmasını istiyorum. Yani burası bunun için uygun bir yer değil. Hadi Sıla sen hazırlan, çıkalım bir an önce. Hem benim sana bir sürprizim var zaten.
Tamam, öyle olsun.
Bakalım bu köylü güzeline nasıl bir sürpriz hazırlıyorsun?